Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine cosplay açıyoruz ve bu kadar yeni koleksiyonumuz olmasına rağmen ve bir önceki videomuzda da Pochacco koleksiyonu yapmama rağmen bugün yine koleksiyon yaptım. Annemin isteği üzerine. Şöyle göstereyim. Yemek tarifleri koleksiyonu. Böyle bir paketimiz var. Böyle var. Sonra böyle bir yumurta var. Böyle rulo kek var. Bir de böyle bir içecek var. Bunların içinden malzemelerimiz çıkacak ve en sonunda da bundan pişirdiğimiz yiyecek çıkacak. Böyle burada duruyorlar. Ee, iki set yapacağım çünkü telefonumdan çektiğim için biraz daha küçük ekranı. Yani kamera görüntüsü falan. Şimdi hepsinden seçelim. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Bütün pembe paketleri açalım. Pembe paketleri açalım. Konuşamadım. Şimdi burada şu daha fazla pembe. O yüzden bunu açmak istiyorum. Ee, bunu bitireceğiz. Maalesef bir şey yapamıyoruz. Buradan açmak istemiyorum ama maalesef bunu açıyoruz. Tomato koleksiyonumuzdan hepsi aynı ve kırmızı, maalesef bunu açıyoruz. Burada şu pembe. O yüzden bunu açıyoruz. Bu koleksiyonumuzdan en çok bu pembe. O yüzden bunu açıyoruz. Burada da hepsi şey sarı ve kırmızı. Bunu açıyoruz. Burada zaten siyah beyaz. Rastgele alıyorum. Yeni koleksiyonumuzdan en pembesi hangisi? Şu. Böyle bir paket. Şimdi ikinci setimiz gelsin. Şöyle. Bu üç koleksiyondan seçeceğiz ikinci olarak. Buradan rastgele bir tane seçiyoruz. Çünkü hepsi yeşil maalesef. Among Us'ı bitiriyoruz ve pembe bir paket kalmış. Buradan da en pembesi bu olduğu için bunu açıyoruz. Şimdi şu paketleri kaldırıyoruz ve paketlerimize bir bakalım. Böyle, böyle, böyle. Böyle paketlerimiz var. Kaç tane olduğunu, e, yani kaç tane varsa onu yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. O zaman defterimiz gelsin. Bunu böyle yapmak zorundayım çünkü e, telefonumdan çekiyorum ve durdurma yok. Bir öncekinde bize en güzel kız çıkmıştı. Böyle bir koleksiyon. Buradaki bunun paketi nerede bilmiyorum. Çünkü çok paket var. Jumla Style burada. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Ve belki sığmayabilir arkadaşlar videoya. Çünkü çok paket var.
Oo. Aa, bunun arkadaşı çıktı. En sevdiğim ikinci kız çıktı. Böyle. Bu da iki numara. Şöyle. Bakmam gerek yok ama burada yine iki numara yazıyor. Zaten biliyorum. Bunu da buraya böyle yapıştırdım. Çok tatlı oldu. İlk sayfalar böyle oldu. Bitmiş oldu. İkinci sayfamız. Üçüncü sayfayı bitirmedi. Bir tane kaldı. Spy Familia yani Anya'nın ailesi koleksiyonumuz. Spy Familia seçmemişiz. Nasıl ya? En altta unutmuşum. Buradan seçtim rastgele. Bakalım annesi mi babası mı çıkacak. Ve bir önceki videomuzda biz bu sayfayı bitirdik. Babası çıktı. Böyle. Bunu da yapıştıralım arkadaşlar. Da nereden çıkartacağım? Çıkartabilirsem çıkaracağım yani arkadaşlar. Şu an çıkartamadım, durduramıyorum da telefonumdan çektiğim için. Tabletim olsaydı durdururduk da maalesef. Ve böyle bir koleksiyon oldu. Kuromi koleksiyonu en üstte. Şöyle makasla keselim. Bir numara böyle bir Kuromi çıktı. Çok güzel olmadığını düşünüyorum. Hatta ben, bence çok kötü bir Kuromi. Kötü. O yüzden hızlıca geçiyorum. Tomato koleksiyonu çıkarttım. Pakete de biraz yırttım ama bir şey olmaz. Böyle bir domatesli kek gibi bir şey çıktı. sekiz numara. Şöyle yapıştırmaya çalışıyorum. Tamam. Buraya sekiz numaraya yapıştırdık. Among Us koleksiyonu bugün bize imposter çıkıyor. Son pakette çıktı. Ben ilki de yani ikinci ya da üçüncü pakette çıkar sanıyordum ama böyle altı numara zaten.
Böyle kırmızı değişik bir Among Us karakteri çıktı. Neden bu impostor oldu acaba? Ben de bilmiyorum bu arada. Rastgele impostor şey yaptım. Yeni koleksiyonumuz. En son gösterecektim de bir açtım. Aa, burada neyse. Bunu açalım. Bakalım kaç tane sticker çıkacak. Çünkü bazı paketlerde iki tane çıkıyor. Şöyle açmaya çalışıyorum. Tabii ki açabilirsem yine. Ama açamıyorum arkadaşlar. Makasla kessem mi? Kesesim de yok da neyse. Piritle yaptım ama açılmaz, o yüzden ne yapayım? Buradan açmayı deneyeceğim. Videoyu durduramıyorum dediğim gibi. O yüzden çok kötü sıkıntı oldu. Arkasından yırtayım bari. Yırttım. İki tane malzeme çıktı. Bakalım neymiş. Böyle paketimizi de yırtmadık. Güzel oldu. Böyle bir turşu çıktı ve mantar çıktı. Yorumlar biliyorum ki kapalı olacak ama eğer yorumlar açıksa ne pişirdiğimizi yorumlara yazabilirsiniz. Şeklinden belki anlaşılır ama emin değilim. Bu sefer ipucu vermeyeceğim.